Allah sabredenlerle beraberdir. Ve inanıyorsanız yarayı kastettiniz ve her halükarda Allah bu yol tamamlanacaktır. Yeryüzünde birçok büyük insan sözünün anlaşılamadığını görerek gitti. Kimi insanlar Belki çoluk çocuğuna bıraktığı emeklerinin karşılığını görmeden Ama her halükarda takdir cenab Allah'ındır. Güneş oradan mı doğar? Buradan bu Güneş ne zaman doğar? Onu Cenab-ı Allah'a bırakalım. Biz karanlığa bir mum yakalım. bizim işimiz, bizim işimiz karanlıktan şikayet etmek değildir. Karanlığa bu Gün doğsun diye beklemeyeceğiz. Bu Allah'ın takdiri. Biz üzerimize düşeni yapacağız.